Merhaba arkadaşlar. Loop sahne, loop mikrofon olarak bugün mikrofonda ben Mehmet Furkan Özel ve
Merhaba, ben Abdülkadir Kat.
kim kim kim?
Tabii ki de Mustafa Gökalp Aşkaroğulları.
Uzun ismim evet. Sizin de kısa yani, ne var bunda?
Acaba bir süper kahraman olsaydınız hangi kahraman olurdunuz? Neden?
Hiç. Hiç diye bir süper kahramanım zaten.
Soda canınız çektiğinde tabii ki öncelikle Maltana alacaksınız. Maltana çok güzeldir. Hem tadı güzel hem sağlıksız. Akyazımızda birçok şey görmek mevcut. Adeta zanaatkarlıkla yapılmış şu motifler, şu aslan motifini görüyorsunuz. Aslan Akyazımıza özel bir motiftir arkadaşlar. Akyazımızı temsil eden hayvan aslandır. Tıpkı takımların temsil ettiği hayvanlar gibi. Bir süper kahraman olsaydın hangi süper kahraman olmak isterdin?
Örümcek adam.
Örümcek adam. Neden?
Hı?
Neden?
Uçabiliyor.
Örümcek adam uçamıyor ki, ağ atıyor.
Tabii ki.
Beyefendi, bir süper gücünüz olsaydı hangi süper kahraman olmak isterdiniz ve neden?
Osman Gazi.
Osman Gazi.
Tabii.
Neden?
Kurucusu çünkü.
Osmanlı'nın kurucusu olduğu için. Uğur Bey.
Evet.
Bir günlüğüne karşı cins olsaydınız ilk önce ne yapardınız?
O ne biçim soru ya?
Nasıl bir süper güç isterdin?
Nasıl bir süper güç isterdim? Ee, uçmak isterdim herhalde ya. Veya gö- hem uçmak hem de görünmez olmak isterdim.
Bir tane seç, hangisi?
Görünmez olmak isterdim.
Neden?
Çok gizli işler çevirdim ya.
Çok gizli işler. Ne gibi işler çevirdin?
Yani nasıl diyeyim? Ya ya ne bileyim, değişik değişiklikler yapardım.
Söyle.
Ya.
Doğruyu söyle.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hırsızlık yapar mıydım? Yapardım diye düşünüyorum. Bir odaya alacaklar mesela beni. Çok önemli bir şey konuşuyorlar ama mesela benim hakkımda konuşuyorlar. Onu girer öğrenirdim yani.
Aferin. Akyazı genci. Selamünaleyküm. Soru sorabilir miyim? Sorayım mı? Neden abi?
Para ver konuş.
Bir lira mı? Ulan bozuk param da yok ki.
Soru sor ona bak şimdi para almadan.
Abi para ver para.
Para mı? Post cihazı geçerli mi abi?
Evet abi.
Tamam abi.
Abi gel gel.
Sana para yok. Hadi. Hadi.
Parayı aldı.
Hmm. Tamam, şimdi sana soru sorayım. Onlar verir.
Tamam.
Çok zengin olmak isteseydin ne yapardın?
Onun abi ki. Mutlu olurum abi.
Ne olurdun abi?
Hemen abi ki.
Ha, uçmak mı isterdin yoksa görünmez olmak mı isterdin?
Görünmez olmak.
Neden?
Bilmem. Yani bir yerlere gizli gizli girerdim.
Gizli gizli girerdin. Nereye gizli gizli gireceksin?
Bilmiyorum ki.
Ne yapacaksın böyle sınav olduğu zaman derslerde gideceksin kopyalara mı şey yapacaksın?
Sor bakalım.
Soralım.
Gene şeyden mi?
Aha. Ondan.
Otelden mi?
Yok abi ne o?
Ya, he.
Diyelim ki sen artık bir süper kahraman oldun, tamam mı?
He.
Nasıl bir süper kahraman olmak isterdin? Güçlerin nasıl olsun isterdin?
Ya onları ben, bana sormayın ya.
Kime soralım amca?
Onları gençlere sorun. Ben,
Amca sen de gençsin öyle değil mi?
biz artık unumuzu eledik eleğimize.
Diyelim ki bir süper gücün var. Ne olsun isterdin?
Hmm, uçmak isterdim.
Uçmak isterdin. Diyelim ki kızsın. İlk ne yapardın?
Hiçbir şey.
Diyelim ki kızsın.
Evet.
İlk olarak ne yapardın?
Yani sevgili olurdum. <laughs> Bir erkekle.
Sevgili olurdun. Kimle?
Kız olsa ben ne yaparım?
Çok mantıklı.
Her şeyi yaparım mesela.
Mesela hadi diyelim sevgili oldun. Başka ne yapardın?
Öpüşürüz.
<laughs> Tamam. Şimdi diyelim ki süper kahramansın. Çok ünlüsün böyle. Ee, gücünü çok beğeniyorlar. Peki o güç ne olurdu?
O güç insanları kurtarırdım.
İnsan.
İnsanlara yardımcı olurdum.
Hmm.
Mesela insanlar bir yer bir tane bir tane çocuk mesela ağaçta kalmış, onu aşağı aşağı indirdim. Güvenim kazanır.
Tırmanarak mı böyle?
<laughs> Yok, uçarak. <laughs> Evet.
Uçarak. Başka gücün olmasını istemez miydin?
Süper hız mesela.
Süper hız. Hem uçuyorsun hem de hızlısın öyle mi?
Evet.
Başka bir şey ister miydin?
Yok.
Hadi görünmezlik de benden olsun o zaman.
Adamsın lan.
Diyelim ki ikiniz de süper kahraman oldunuz. İkiniz bir takımsınız. İkinizin de farklı güçleri var. Mesela senin nasıl bir gücün olmasını isterdin?
Ee, insanların içinden geçen şeyleri okuyabilmek.
Oo, çok iyi bu arada. Sen ne isterdin?
Hmm. Böyle gelecek zamanı görebilmek.
Gelecek zamanı. Çok güzel cevaplar verdiler bu arada. Erkek oldunuz, ilk ne yapardınız?
Ben daha rahat olabilirdim.
Daha rahat.
Yani.
Nasıl yani, nasıl rahat?
Daha hani gezerken falan filan bu çok şey yani. Kısıtlanmazdık daha yani.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Geç saatlerde dışarı
Gece geç saat. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bir süper kahraman olsaydın hangi süper kahraman olmak isterdin abi?
Deadpool olurdum abi.
Ölümsüz olduğu için.
He.
Ne yapardın ilk?
Amerika'yı fethederdim abi belki.
Amerika'yı fethedeceksin ölümsüz olup.
Abi abi.
Ben bacağımı, ke- böbreğimi kesip kesip satardım.
Mantıklı.
Çünkü sürekli yeniden çıkıyor. Ablacığım size bir soru sorabilir miyiz?
Buyurun sorun.
İsminiz neydi?
Nuriye Özdemir.
Nuriye Hanım, acaba bir süper gücünüz olsaydı hangi süper gücünüz olsun isterdiniz?
Valla süper gücüm ben çok aşırısını istemezdim. Kendi yağımla kavrulan bir insanım.
Siparişe hemen çıkacak mısın? Evet. Bir soru sorabilir miyim sana? Sor. Bir süper gücün olsaydı hangi süper gücün olmasını isterdin?
Çok zor bir soru ya.
Paketleri daha hızlı atma yeteneği.
En sevmediğim iş aslında da. Bilmiyorum ki ya. En süper güç.
Bir sürü...
Görünmez olmak.
İsminiz neydi?
Ne yapacaksın ismini?
Yok, sordum sadece bir muhabbet olsun.
Muammer Tosun.
Muammer Tosun Bey, acaba bir süper kahraman olsaydınız hangi süper kahraman olmak isterdiniz?
Ben kahraman olamam bu yaştan sonra.
Ama diyelim ki olabiliyorsunuz şimdi.
Yok, olamam.
Bir süper gücünüz olsaydı nasıl bir süper gücünüz olsun isterdiniz?
Vallahi ilk bile yani doğruluğu, doğruluğu haklıdan haksızlığa karşı göstermeyi tercih şey yaparım.
Gerçekten çok güzel bir şey. Yani sadece kendinizi değil toplumu da düşünüyorsunuz.
Tabii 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 ki de öyle. Sadece benim için değil.
Evet, hiç bencilce bir istek değil.
Efendim?
Hiç bencilce değil diyorum. Çok temiz bir istek. Teşekkür, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Peki hocam. Diyelim sabah uyandınız.
Tabii ki de.
Yarın sabah uyandınız. Bir anda kadın olarak uyandınız. Ne yapardınız?
Vallahi, vallahi bilmiyorum şimdi. Hiç böyle bir olay Ya olmadı ama hani olursa
Ya olmadı ama. diyelim ki lanet oldu bir anda ne olduysa kadına dönüştün. Sabah kalktığında.
Vallahi bir şaşkınlık olur ya.
Sabah kalktın.
Evet.
Oldu olmadı bir şey oldu. Sabah kalktığında kadın olduğunu fark ettin.
Güneşim doğdu derim, devam ederim.
Bir süper kahraman olsaydınız hangi süper kahraman olmak isterdiniz?
Karım.
Kendinizle evlenir miydiniz?
Karım.
Peki bir günlüğüne işlediğiniz tüm suçları işlemek serbest olsaydı ne yapardınız?
Karım.
Çok teşekkür ederim Umut Bey. Bu karınız mıydı?
Karım.
Sizin süper gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Ee, hiçbir şey.
Neden?
Böyle çok mutluyum.
Kendinle evlenir miydin?
Evet, kesinlikle.
O kadar mükemmel bir insansın.
E, tabii ki.
Sen?
Karım.
Acaba yarın sabah uyandığında, sabah uyandım bir baktım kadın oldun. Ne yapardın?
Eskortluk yapardım.